Merhaba değerli dostlar, ben Ahmet Arslan. Bugün sizlere köyümüz Ağrı Taşlıçay Alakoçlu köyünde büyük bir hayır işinden bahsedeceğim. Köyümüzün yeni camisi için ilk adımlar atılıyor. Şu an burada eski camimizin yıkım süreci başladı ve hepimiz büyük bir heyecan içindeyiz. Çünkü burası geçmişten bugüne hepimiz namaz kıldı, dualar ettik, kutsal bir yer. Yani bizim için mübarek bir mabet. Aynı zamanda yıprandığı için artık yeni bir cami oluşturmak için daha sağlam bir cami inşa gerekiyor. Ve hamdolsun bugün hayırlı bir iş için birlikte şahit oluyoruz. Hadi gelin bu süreci yakından inceleyelim ve bu güzel çalışmaya gönüllü olarak destek veren dostlarımız. Burası yıllardır köyümüzün ibadet yeri olarak e, hizmet veren eski camimiz. Ancak artık hem fiziksel ömrünü tamamladı ve yeni nesiller için daha sağlam büyük bir camiye ihtiyaç vardı. Köylülerimiz burada tamamen gönüllü olarak çalışıyor. Kimi elinde kürek, kimi kazma, kimisi traktörle, kepçeyle destek oluyor. Herkes kendi gücü nispetinde yardım etmeye can atıyor. Gerçekten de Rabbim bu güzel insanların hayırlarını kabul etsin. Burada en güzel şey insanların gönüllü olarak, gönüllü olarak bir araya gelmesi. Çünkü hayır işlerinde yarışan bir milletiz bizler. Atalarımızın ve bize bıraktığı bu toprakları unutmamak, daha da güzelleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bakın burada gençler de çalışıyor, yaşlarımıza destek veriyor, çocuklarımız bile yapılan işleri merakla izliyor. Çünkü bu cami sadece ibadet yeri değil, bizim için bir araya gelme sembolümüz olacaktır. Alakoçlu köyümüz sadece insanlarıyla değil, doğasıyla harika bir yer. Burası baktığımızda yemyeşil yaylalar, temiz havası, huzurlu ve atmosferi insana gerçekten yaşam sevinci veriyor. Köyümüzün böyle güzel doğası varken burada yapılan her şey ayrı bir anlam kazanıyor. Bu yüzden burayı güzelleştirmek, güzelleştirmek ve geleceğe en iyi şekilde bırakmak hepimizin görevi. Yeni cami projemiz daha büyük, daha sağlam ve modern insanlara sahip bir ibadethane olarak planlara göre cami kaç kişi kapasitesi sahip olacak gibi bir bilgiler, bunlar e, hepsi ayarlanmış. Burada sadece namaz kılınmayacak. Aynı zamanda sohbetler, dini ilimler, köy halkının bir araya geleceği programlar da düzenlenecektir. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Alakoçlu köyümüzün en güzel hayır işlerinden birine şahitlik ettik. Gördüğünüz gibi burada herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Çünkü bir cami inşa etmek sadece bir bina inşa etmek değil. Aynı zamanda insanları bir araya getiren, geleceğe güzel miras bırakan bir iş olarak yapmaktadır. Ben de bu süreci sizlerle aktarmaya devam edeceğim. Eğer siz de bu camimizin yapımına destek olmak istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz.
Videoma beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Bixêr selametî ki dilek şayî kazasız belasız. Eke nesip ke cami erin sıkma cami şey ne خلاص be. Havacı Alakoç muhtariye değerli muhtarımız Abdurrahman Kolcu.
İşi paylaşmış ki.
Az ya bakın bra hara Ahmet'i.
Can
Bra hara ha.
He?
Bra koşka mecb kevi khades ke.
Ne fazla değil.